Hepinize merhaba arkadaşlar. Brookhaven'de seç bakalım oyunu oynayacağız ve önümüze hangi oyunlar gelecek çok merak ediyorum. Ve aramızda hangi oyunları seviyorsanız yorumda yazın. Bakalım Roblox mu Minecraft mı? Bakalım şöyle. Ben Roblox'u seviyorum arkadaşlar. En çok Roblox oynuyorum çünkü. Ve diğer oyun geliyor. Ee, korkunç öğretmen mi yoksa bu ko kovalaca kovalaca mı oyunu? Ben öğretmeni seçiyorum tabii ki. Ve diğer oyun geldi. Tom mu yoksa Brawl Stars mı? Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı seçiyorum. Güzel bir oyun bence. Evet, diğer oyun geliyor ve ve To Toca Boca mı yoksa Hay Day mı? Bence Toca Boca çünkü Hay Day birazcık bana sıkıcı geliyor. Ve diğer oyunumuz geliyor. Granny mi yoksa P Popçi mi? Popçi. Tabii ki Popçi seçiyorum ve diğer oyunumuz Maşa ile Koca mı yoksa Among Us mu? Tabii ki Among Us'ı seçiyorum arkadaşlar. Ve siz hangi oyunları seviyorsanız da yorumda yazın. Like ve aboneyi abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.